Özellikle kardeşler, özellikle yani geçen derste anlattığımız hatibin kendisine muhatap aldığı toplumları tanıması hitabetin en temel meselesidir. Yani bu gerçekleştirdik, gerçekleştikten sonra ondan sonra zikrettiklerimizin hepsi fer'dir tabiri caizse. Çünkü hatırlarsanız demiştik hatip doktor gibidir. Nasıl ki doktorun hastasını tedavi edebilmesi için önce hastalığı teşhis etmesi lazım. Yani hastasını tanıması lazım. Hakeza hatip de böyledir. Yani doktor bedeni hastalıkları tedavi eder, hatip manevi hastalıkları tedavi eder. Doğal olarak karşısındaki toplumu iyi tanıması lazım ve ona göre hitap etmesi lazım. Daha da hani toplumu tanımadığınızda başınıza nasıl bir musibet açarsınız? Bir örnek de anlatayım size. Daha daha önceki derslerimizde bir hadis anlatmıştım size hatırlarsanız. Bir gün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına bir genç geldi. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, ben zina yapmak istiyorum, bana müsaade et. Bu kadar açık. Ey Allah'ın Resulü, zina yapmak istiyorum, bana müsaade et. Peygamber dedi ki ey falan, birinin senin annenle bunu yapmasını ister misin? Ey Allah'ın Resulü, kim böyle bir şey ister? Peki bacınla, halanla, ablanla, teyzenle tek tek saydı. En son döndü adama dedi ki senin zina yapmak istediğin kadın ya birinin annesidir, ya birinin bacısıdır, ya birinin halasıdır, ya birinin teyzesidir. Yani nasıl sen kendin için bundan razı değilsen, hakeza başkaları için de razı, razı nasıl sen kendin için bunu istemiyorsan başkaları için de isteme dedi Aleyhisselatü Vesselam ona. Şimdi burada Peygamberimiz ne yaptı kardeşler? Muhatabını çok iyi tanıdı. Onların namus konusundaki hassasiyetini bildi, bunu kullandı ve bir genci yapacağı bir fuhşiyattan alıkoydu. Şimdi bu hadisi öğrenen biri Avrupa'ya gitmiş. Avrupa'da davet yapıyor. İngiliz'in birine başlamış şey anlatmaya, e, din anlatmaya. Neyse anlatmış, çocuk demiş ki yani ben Müslüman olacağım ama benim bir sorunum var demiş. Şimdi benim bir kız arkadaşım var. Evlenmeye yanaşmıyor demiş. Evliliğe ne gerek var? Evlilik gereksiz bir müessesedir diyor. E, hayat arkadaşı olalım, bu şekilde yaşayalım diyor. Şimdi sen de bana diyeceksin zina haramdır. Nikah olmadan siz bir arada bulunamazsınız. Ben bundan ötürü Müslüman olmam demiş. Bu arkadaş da tutmuş ona demiş ki sen böyle bir şeyin kendi annenle yapılmasını, kendi bacınla yapılmasını ister misin? O da very good demiş. Güzel. Yani hani <laughs> bir problem yok bunda. Yani adam batılı. Batılı için böyle bir sorun söz konusu değil. Yani hani kızı bir başka erkekle beraber olmuş. Annesi bir erkekle arkadaşlık yapmış misal. Adamın kültüründe böyle bir sorun olmadığı için adama bunu söylediği zaman adam eğer mesele buysa hani bana bunu sor, benim için sorun yok demiş. Benim için olabilir. Şimdi davetçi insan, bakın bu davetçi peygamberin hadisini öğrendi. Yani da, elinde davet yapacak malzeme var. Güzel. Fakat davet yapacağı malzemeyi doğru yerde kullanamadı. Yani muhatabını tanımadığı için, hatta yani eminim hani kıssanın sonrasını bilmiyorum ama o adam orada afallamıştır. Yani ondan sonra söyleyeceği tek bir kelime dahi kalmamıştır. Onun için kardeşler davet yaptığımız kitleleri iyi tanımamız gerekiyor. Eğer bu din Allah'ın dini ise, Bizim yaptığımız davet de Allah'ın dinine taraftar kazandırma daveti ise bunu da bu işin bir ibadeti, bir parçası olaraktan düşüneceğiz. Ve içinde bulunduğumuz toplumu, toplumun örfünü, nasıl toplumu etkileyebileceğimizi bunları düşüneceğiz. Üzerinde tefekkür edeceğiz ki bir şeyler bulabilelim.